Ağayı koruyacağım dedin. Ağa öldü. Sen yaşıyorsun.
O arabaya ben de binerdim. Birlikte ölürdük, o kadar. Bir fazlası varsa kafanda, şunu yapsaydın ağa yaşardı dediğin, Celasun şunu yapaydın dediğin, o zaman sık.
Efendim?
Abi sıkıntı var. Ben eve gelmek zorunda kaldım. Vartolu orada tek başına.
Biliyorum.
Daha ne kadar baygın kalır bilmiyorum. Onu oradan almamız lazım abi.
Tamam. Bana bırak, halledeceğim ben.
Abi kendine gelirse patlarız. Fena patlarız.
Tamam. Anladım.
Cenazelerini almak istiyorlar baba. Ne diyelim?
Alsınlar tabii. Cenazeleri. Mesele değil.
Bizim mezarlığa gömmek istiyorlarmış.
Olmaz.
Olur. Vartolu.
Kim vurdu lan benim kafama?
Kim vurduya gittim Vartolu?
Aha. Zebani gibi bir zebani. Tas kafalı zebani.
Burası cehennem değil, burası çukur. Cehennemi geçeli çok oldu. Sen o arada uyuyordun.
Ha. Kaçıncı kattan geçtik canım? Ben bütün katları biliyorum da. Sen rahat ol. Kim vurdu lan benim kafama? Yarmış bak, yarmış, yarmış.
En son ne hatırlıyorsun?
Ya ne güzel cenk ediyorduk. Celasun, ben, Medet. Yaşıyorlar değil mi lan? Cevap versene tas kafalı! Medet'le Celasun yaşıyor mu?
Domuz gibiler, merak etme. Sana ağlıyorlar.
Para mı? Neden?
Öldün sen Vartolu.
Açmayın. Tek parça değil. Toplamışlar.
Ahmet abi bakar mısın?
Hemen geliyorum.
Benim yüzümden. Benim yüzümden.
Ne oldu? Oldu mu? Oldu mu? Tamam mı?
Tamam Aliço. Hallettik.
Benim çocuk, benim çocuklar. Ne oldu?
Senin çocuk
Ölmesin, ölmesin.
ölmedi. Ailesini buldurdum ben onu. Babası Konya'da, annesi kız kardeşi İzmir'de. Birlikte yaşayacaklar artık. İzmir'e gitti annesinin yanına. Bir ev aldık onlara. Kız kardeşi var. Bir tane parasızlıktan okuyamıyormuş. Üniversiteyi kazanmış ama gidememiş. Biz okutacağız. Senin çocuk da mutlu mesut yaşayacak işte.
Ne güzel, ne güzel. Vartolu. Kötü. Neden korudun?
Zamanı gelince hepsini anlatacağım Aliço. Ama şimdi değil. Şimdilik bu bir sır.
Bu bir sır.
Hadi görüşürüz Aliço.
Bu ne biçim bir oda servisi ya? Jöle yok, preyantin yok. Limon getir bari bana, tas kafalı limon limon.
Limonu ne yapacaksın?
Kafama süreceğim. Benim bir imajım var.
İyi. Avucuna tükür. Anladın.
Ya ne kadar medeniyetsiz bir insansın ya. Ama hata bende. Benim gibi elit bir insan, senin gibi bir marabayla muhatap oluyorum. Çağır patronunu gelsin. O rock'n'rollcu buraya gelecek.
Sen çıkıver Meke.
Hadi canım hızlı çık dışarı.
Senin cinsini, yedi sülaleni,
Hop.
ananı.
Hop dedim, hop hop.
Seni kurtaracağım derken masum bir çocuğun ölümüne sebep oldum. Haberin var mı?
Bana ne anlatıyorsun? Ben mi sıktım?
Doğru sıkmadın. Ben de sıkmadım. Kim sıktı peki biliyor musun?
Kim? Kim sıktı?
O beyefendin var ya, o beyefendin! Ya! Kankanın ipini çekti babamın oğlu. O çok güvendiğim beyefendim var ya. Ne çok seviyormuş ya seni öyle. Görmen lazımdı ama. Beş tane adam. Taradılar arabayı. Yetmedi iki de bomba. Zavallı çocuk. Zavallı çocuk. Çukura geldiğin günden beri cenaze kalkmayan hafta olmadı. Ama sana fark etmez. Senin omuzların rahat. Kimse sana canın acıyor diye sormadı çünkü. Sen her şeyi yaparsın. Umrunda da olmaz.
Ee, öldüm mü ben şimdi?
Öldün. Cenazeni kaldırdılar. Allah rahmet eylesin.
Nur içinde yatayım. Baba, haberi var mı? Benden.
Yok. Oğlunu öldüren öldü. Onu biliyor. Biraz olsun rahatladı.
Oh. İyi. Arada bir güneşe çıkar ben de. Solmayın burada.
Kes sesini.
Niye? Ölene kadar burada mı tutacağım beni? Öldürseydin ya lan.
Salih kes sesini.
Ne kes sesini? Bana ne yapacağını mı bilmiyorsun? Bilmiyorsun.
Bilmiyorum amına koyayım. Bilmiyorum evet. Tamam mı? Rahatladın mı?
Hayır! Rahatlamadım. Ben sana ne dedim? Ben ölmeye hazırım dedim. Mezarlıkta sana söyledim.
Senin için yapmadım, babam için yaptım.
Gerizekalı mısın oğlum sen? Baban nereden bilecek? Salih diye bir çocuk var. Haberi mi var senin babanın? Nasıl? Kim? Kasım mı?
Mektup yazmış babama. Hapisteyken. Oğlun ölmedi peşimde diye. <clears throat> Babam da ondan sonra peşini bırakmadı tabii. Durmadı hiç. Mihriban'ın oğlu Salih'i biliyor. Annemi kovdu evden o yüzden. Paşa saklamaya çalıştı. Kasım'a bomba gönderen o. Kafasına sıkıyordu paşa, ben durdurdum.
Niye, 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 niye durdurdun, niye?
Sen ha, Emmi ile Paşa. Ya o yüzden.
Ya bunun nesini anlamıyorsun oğlum? Ben buraya intikamımı almaya geldim. Ne güzel ben onları indirecektim. Sen de beni indirecektin, bitecekti. Tertemiz. Sen ne yaptın? Ha? İyi mi oldu şimdi? Ben yerin dibindeyim. Sen yerin dibindesin. Muhteşem plan rock'n'rollcu. Bravo! Bravo!
Babam için yaptım.
Niye ulan niye?
Bir oğlu da ölmesin diye yaptım lan.
Şşş. Babamın oğlu. Sen ne biçim bir adamsın lan?
Bir bilsen. Bir bilsen.
Alişo.
Amca! Amca!
Yardım et. Yardım et. Neden?
Neden? Neden? Neden?
Allah'ım ne yaptım ben? Allah'ım yardım et. Yardım et Allah bana.
Tamam, tamam amca geçti. Geçti amca, İdris amca geçti, geçti. Ay, ben ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım ben ne yapayım? Alişo ne yapsın, Alişo ne yapsın? Bana
Yardım et.
Amca, bayramı mübarek olsun.
Sus Aliço, sus.
Sustum, sustum, sustum. Sustum amca ben sustum, sustum ben.
Bayramım bitti beni. Allah'ım içine yıkıldı İdris babam. Bitti. İdris bitti Aliço. İdris bitti. Dağları aştım sanırdım. Dağlar aşılmazmış oğlum.
Dağlar aşılmazmış, dağlar aşılmazmış.
Dağlar aşılmazmış. Ya, oğlum. Oğluma götür beni. Kahramanıma götür beni. Ah kahraman. Oğlum. Oğlum. Ben ne yaptım sana oğlum? Benim yüzümden. Benim yüzümden.
Ben öleydim oğlum, ben öleydim, ben. Ben gireydim oğlum kara topraklara, ben gireydim. Affet beni oğlum, affet. Affet beni oğlum. Yavrum.
Amca üzüldü. Amca üzüldü. Ağlama amca. Ağlama amca.
Beni de öldürdün Salih. Beni de öldürdün lan. Salih beni de öldürdün beni.
Öldür beni. Rock'n'rollcu. Ya ben ölmedim mi zaten? Kara çadırda geçmiyor günler, geçmiyor günler. Onun için bozgun öter delimiz. Onun için bozgun öter delimiz.
Yamaç.
Ne?
Bir geleyim oğlum.
Gel.
Yapma. Yapma oğlum. Bak. Yine de sen bilirsin. Sen ne istersen o. Ama Selim ameliyattan çıkmış. Bütün emekler boşa gidecek. Sen istedin. Bu yaşasın istedin. Bak bana inanmıyorsan Metin, Metin hastanede. Sor.
Metin, çıktı mı gerçekten?
Doktorumuz çekti aldı Azrail'in elinden abi. Allah'ın izniyle çekti aldı.
Doktor yanında mı?
Hah, geldi abi.
Ver. Hocam, söyle bana. Kurtuldu mu? Anladım. İki santim. Kalbe iki santim. Ciğeri sönmüş. Ciğerim söndü. Bana da hiç sormuyorlar Salih. Bana da sormuyorlar. Şimdilik dedi doktor. Tehlike geçmedi dedi. Oh ben seni. Ben seni. Vartolu. Emmi sen burada kal. Peki gel benimle.
Medet'i kim almış?
Bilmiyorum abi. Sordurum.
Git bul bir an önce. Ölmeyecek. Gerekirse sök al kimin elindeyse. Ceylesun'a haber ver. Ona teslim edilecek. Vartolu'nun evine göndersinler. Medet'le konuşmaya oraya geleceğim. Söylersin.
Tamam abi.